Umut komiserim. Arabaya davet ediyoruz sizi komiserim.
Başkomiser, başkomiser Umut diyor. Abi fren çal, duymadı herhalde.
Umut komiserim, arabaya davet ediyoruz sizi.
Bravo Umut!
Görev var Umut, hadi.
Gel gel, kapısını açalım.
Bravo Umut komiserim, bravo.
Heh, git konuş şimdi, yürü.
Hadi bir anons yap bakalım ya. Ne olacak?
Abi mikrofondan mı yapılır?
Evet, mikrofondan yapılır başkomiserim.
Etrafını sarıldı. Eller yukarı.
Hadi yok yok, hadi de ki istikamet dernek. İstikamet dernek de hadi.
Döndük.
İstikamet.
Derneğe gidiyoruz.
Hadi derneğe gidiyoruz de.
Derneğe gidiyoruz.
Bas, Şuna bas.
Bir daha, bir daha.
Heh, basılı tut.
Şuna bas, bir de bak şuna.
Bas.
Şuna mı?
Evet, ona bas. Hepsine bas.
Hadi istikamet dernek de.
Ya abi.
Umut, sana hediye getirdim.
Abi
Evet, mikrofon.
Duyuyor musun beni? Sana hediye getirdim.
E, mikrofon mu?
Hayır. Görmek ister misin?
Görüyorum.
Hadi gel gösterelim. Bak, dur bak. Bakar mısın?
Bu ne?
Polis, polisli, polis kurallarının olduğu boyama kitabı. Beğendin mi?
Evet.
Ve bunları boyayabilmen için sana boyalar getirdim.
Kalem.
Boya kalemleri. Bir de hepsinden önemlisi, sen artık başkomiser oldun ya, polis olduğun için böyle iki tane polisli anahtarlık getirdim sana. Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam, bunları şimdi koyalım. Bunlar senin hediyelerin, tamam mı?
Ha. Abi bir kere daha konuşabilir miyim?
Tabii ki de konuşabilirsin.
Hadi gidelim.
Derneğe gidelim de.
Derneğe gidelim hadi.
Hadi gidelim, hadi gel bakalım.
Hadi kapıyı kapatın. Önde oturacağım ben.
Hadi.
Polis sesi.
Ne dedi sana?
Eh, eh, başkomiserim gelebilirsiniz dediler.
Peki sen ne yaptın?
Eh, siz beni eşya dediniz, geldim.
Evet.
Sonra polisler beni kucağına aldı. Beni arabalarına bindirdiler. Sonra biz başka polis arabasını bir e, takip ettik.
Evet.
E, dün akşam polisler geldi. Sonra sonra beni aldılar. E, turladık şehire. Sonra Körfez'e geldik. Sonra hazırım.
Sirene bastığında insanlar neden yol verdi sana?
İşte çünkü büyük polistik.
Değil mi? Sen başkomisersin koskoca.
Evet, çünkü beni komiser sanınca frene bastık gittiler.
Müthiş.
Ha, şimdi rahat edersin değil mi? Böyle oturunca mı ağrıyor?
Evet.
Ne yapacağım polis olunca?
Hırsızları yakalayacağım. Çok iyi hissettim.
Neler yaptın?
Sonra sonra geldiler. Sonra beni aldılar. Sonra sonra beni buraya getirdiler. Pas, pasta yedim. Başkomiser Umut.
Peki anonsu duyduktan sonra telsizden sen ne cevap verdin?
E, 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 yol verin dedim. Pastada kelepçe vardı, telsiz vardı, polis arabası vardı. Ama başka bir şey de yoktu.
Sonra polis olmayı düşünüyor musun gene?
Evet. Ben zaten polisim.
Peki bugün neden kıyafetlerini giymedin?
Evet, çünkü annem onları yıkayacaktı.
İzin günü.
E, Kadir'le tanışmak istiyorum. Sonra onun maçına gitmek istiyorum. Ona top oynamak istiyorum. Sonra şunu şöyle yapmak istiyorum.
Böyle Icardi'ye yollayalım.
Evet bence de.
Vallahi yollarım.
Evet, tamam getirelim. Tamam. Umut Bey siz isteyin getir.
Sen iste, Icardi'yi iste.
Tabii iste. Bak iste gelsin.
Umut sen niye ağlıyorsun? Onu söyle bana.
Hmm. Icardi ile oynamak istiyor.
Ricardo ile ne oynayacaksın sen? Onun için mi ağlıyorsun?
Oynayacağım.
Bundan yaklaşık bir buçuk ay önce Umut kardeşimizin ihbarı geldi. Biz aileyi tespite gittiğimizde Umut kardeşimizin en büyük hayali polis olmaktı. Biz de sağ olsun e, ilçe kaymakamımıza, ilçe emniyet müdürümüze bu dileğini söyledik. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Hemen polis ekibi ayarladılar. Biz de polis ekibi eşliğinde derneğimize getirdik. Derneğimizde Umut'un doğum gününü kutladık. Başkomiser olmak istiyormuş. Başkomiser kıyafeti hediye ettik. Başkomiser olarak derne- derneğimizde ağırladık.
Ee, benim oğlumun çok büyük bir hayali vardı. Polis olmak istiyordu. Ee, nasip olmayacak bir şeyi dün akşam e, Kocaeli Hayırseverler Derneği ekibi ve e, Körfez İlçe Emniyet Müdürlüğü, Kaymakamımız, Valimiz hepsi sağ olsunlar gerçekleştirmeye çalıştılar. Kendisi ve bizleri çok mutlu ettiler. Vesile olanlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Umut'un nasıl bir rahatsızlığı var?
Umut doğuştan spina bifida ve hidrosefali hastası, yani omurilik felci geçirmiş, öyle yaratılmış bir çocuk. Bedensel gelişimi gelişmediği için yani yürüyemeyen ve ömrü hayatı boyunca da belki de hiç yürüyemeyecek bir çocuk.
Yapacağım.
Müthiş. Ondan sonra ne yapacağız?
Böyle yapacağım.
Ne diye bağıracağız?
Icardi!
Tamam, bu kadar işte, ağlayacak bir şey yok.